Daha Mehmet Ağar'ın hikayeleri var. Vorzakonların lideri. Benim arkadaşım. 22 sene yatıp Türkiye'ye çağırdı. Onunla nasıl? Devlet deport etti. Deport kağıdını okudum. Diyor ki Edirne'de organize şube polisiyle girilen çatışmada bir polisimiz şehit oldu diyor. Bu polisin şehit olmasını bu kişinin adamları diyor yaptı. Ama elde delil olmadığı için dava açamıyoruz. Deport Türkiye'ye girmemek üzere. Guli rahmetli Vorzakonların bir bölümünün lideri. Ya biz 3 gün vize ihlali yaptık diye biz Sedat Peker'iz, o ülkenin başbakanını tanıyorum ya. Evinde misafiri oldum Makedonya'nın. Diğer parti liderlerin hepsini tanıyorum. Ya ben 3 gün ihlalden dolayı deport aldım, onu kaldıramıyorum. Organize şube polisini öldüren, öldürdüğü devletin resmi yazısında, deport kararında organize şube müdürünün altında imzası var. Resmi evrak. Bileğimi kökünden keserim yoksa böyle bir şey. Parmaktan vazgeçtik. Çolak Sedat olacak. Ya bu adamı deportu kaldırıp Türkiye'ye getirtti ya. Derin devletimizin başı. Vallahi Cumhurbaşkanı yapamaz bunu. Ya bu yapılabilecek bir şey değil. Polis katili ya. Öyle geçiyor. Ve Mehmet Ağar getirdi bunu. Niçin biliyor musunuz? Mübariz Mansimov'u öldürtmesi için. Çünkü Mübariz bundan geri geri almak için uğraşıyor ya. Oradaki yat limanının özelliğini biliyor musunuz? Milyar dolar değerinin haricinde hani FETÖ'cü deyip Mübariz'e çöktüler, aldılar ya oteli de orayı. 40-50 metre büyüklüğündeki yatların yanaşabildiği o bölgedeki tek liman. Yani gemi büyüklüğünde yatlar. Yani 4,5-4 ton 900 kilo kokainlerin 5 tonların doldurulup getireceği limanlar. Ya hani gazeteci namusu? Ya Mübariz orada yaşayan bir adam. Ben adam arkadaş da değil. Arkadaş seviyorum, saygı duyuyorum ama biz hiç yan yana gelmedik. Yüz yüze hiç gelmedik. Ya neden Mübariz'e gidip yerini sormuyorsunuz? Ya bu Mehmet Ağar seni öldürtmek için Guli ile. Guli nasıl geldi buraya, deport olmuş adam? Ya polis katili. Öyle geçiyor. Organize müdürün imzası var. Ya bunu Tayyip Erdoğan yapamaz Sayın Cumhurbaşkanı. Getiremez. Adam geldi.
Allah'a şükür o kötü olay olmadı. Mübariz de dik adam, o da diklendi. Sonra Guli'nin kardeşi Guli ile konuştu, şey yapıldı ama aman yani biz bir şey yapmıyormuşuz gibi olmaz denip Guli ne oldu biliyor musunuz? Öldü. Bana dedi ki, aradı, ben dedi Türkiye'ye gidiyorum. Türkiye'de biraz kalıp çıkmıştı. Gitme dedim. Ben orada yokum. Sıkıntı yaşayabilirsin. Ya dedi ben çok güçlüyüm. Mehmet abiyle aram çok iyi dedi Ağar'la. Gitme kardeşim dedi. Başına bir iş gelir. Geldi, haftası dolmadan öldürüldü. Onların karşı tarafı da, onlar da iyi arkadaşlar. Gereksiz yere bir düşmanlıklar başladı. Sonuç böyle oldu. Her iki taraftaki arkadaş da öldü. İkisi de Azerbaycan Türk. Tamam. Yalan makinesini getirsinler. Bir diyet daha koyuyorum. Bu bileğimi. Guli emniyette gözaltındayken Mehmet Ağar İl Emniyet Müdürü Mustafa Bey'i aradı mı? Bak bileğimi koyuyorum. Herkesin gözünün önünde keseceğim. Telefon tespitlerine bakın, aradı mı? Bu arkadaşı işte bırakabilir miyiz? O da mümkün değil efendim, bırakamayız, imkan yok ama göç idaresine yollattırabiliriz. Yollattılar. Savcılığın kararı var. Göç idaresinin şeyine yollattılar. Derin devletin başı polis katili olarak resmi kayıtlarda geçen. Ben rahmetlinin böyle bir şey yaptığına inanmam çünkü milliyetçi bir arkadaştı. Neler neler oluyor değil mi? Ya bileğimi keseceğim diyorum ya. Ya Turkcell'deki operatör tanıdığınız yok mu kardeş? İki müfettiş yok mu ya şunları anlattığımı söyleyeceğim. Bodrum'daki bu limanı küçümsemeyin. Değerinin 1 milyar dolar olması önemli değil. 5 ton her bir gemide gelse her biri zaten bir yat limanı alır. Mübariz dişli çıktı. Uğraşıyor, alacağım diyor. Namuslu adam, canı yanmış. Ya adamı Fethullah Gülen'le sen tanıştırıyorsun. FETÖ'cü değil. Ya bu mahkeme kayıtlarında var biliyor musunuz? Beni Mehmet Ağar'la o tanıştırdı diye. Deliller var, ispatlar var, uçak bilgileri var. Beraber gitmişler. Mehmet Ağar FETÖ'cü değil. Mübariz FETÖ'cü. FETÖ'cülerin mallarını alacaklar. Hop mallar. 1 milyar dolarlık yeri kaç liraya aldılar biliyor musunuz? 29 milyon dolar. Ya Mübariz kaç sene evvel 400 küsür milyon dolar harcadı. Şimdiki değeri bir küsür milyar dolar. Ulan nasıl 29 milyon dolar olur? Orada peyzajı 29 milyon dolardan çok tutar. Bahçe, o güzellik şeyleri filan, dükkanlar mükkanlar.
Ama offshore'da. Bir tane adada şirket kurulumu tabii burada değil. Tolga Ağar hop yazılı anlaşmalı ortak. Ya bileğimi keseceğim diyorum da kardeşim, yok mu diyorum ya iki müfettiş. İki müfettiş. Yalan makinası, et satırı benim eller. Parmaksız Sedat. Kolsuz Sedat diye gezeceğim. Ne kadar enteresan değil mi? Ya bunlar var ya, bunlar hikayenin başı ya. Daha biz neler konuşacağız?